Şimdi sizi dünyanın en iyi 6 doktoruyla tanıştıracağız. Üstelik randevu almakta, ulaşmak da çok kolay. Listenin başında güneş ve egzersiz var. Onları doğru beslenmek, dinlenmek, özgüven ve iyi arkadaşlar izliyor. Peki o 6 doktor bizi hastalıklardan nasıl koruyor? İşte yanıtı.
Sürekli oturuyoruz. Egzersiz yapmıyoruz. Yemeği biraz fazla kaçırıyoruz. Güneşe çok fazla çıkmıyoruz.
Sonra da sık sık hasta oluyoruz.
Sağlık yalnızca çalışmakla değil, dinlenmekle de korunuyor.
Hasta olup doktor aramamak için hasta olmadan önce başvurulacak doktorlar var. Üstelik ulaşması, randevu alması çok kolay. Ve dünyanın da en iyi doktoru onlar. Güneş, dinlenmek, egzersiz, doğru beslenme, özgüven ve arkadaşlar.
D vitamini kas ve kemik sağlığından başlayarak insülin direncine kadar rol oynuyor. Sağlığımız için olmazsa olmazlardan biri.
İşte bu doktorlar hasta olduktan sonra değil, olmadan sağlıklı kalmak için.
Dengeli besleneceksin, uykunu düzenli alacaksın, bol bol denize gireceksin.
Siz bir madde daha eklediniz. <laughs>
Güneş alacaksınız, D vitamini.
En önemli doktorlardan biri de elbette arkadaş. Çünkü iyi dostluklarınız, gerçek arkadaşlıklarınız varsa şayet işte böyle 70 yaşınızı da aşsanız birlikte güzel alışkanlıkları sürdürmeye devam edebiliyorsunuz. Bu da sizi bir doktor gibi tedavi ediyor.
15 yıldır arkadaşız. 15 yıldır denize beraber giriyoruz. 11. aya kadar devam ediyoruz.
Kaçak oluyor mu aranızda gelmeyen?
Gelmeyen oluyor ama cezalandırıyoruz gelmeyeni de.